Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Bir cüzdan kurulumu diyelim buna. Bazı projelere katılacağız ilerleyen zamanlarda. Yine bu projelerden güzel paralar kazanmayı planlıyoruz. Bu projelere katılmak için WAX cüzdana ihtiyacımız var. WAX cüzdan nedir? WAX cüzdan nasıl açılır? Açtığımız WAX cüzdanı, WAX cüzdanın kendi token olan WAX'ı nasıl alırız? Hangi borsadan alırız? Nasıl göndeririz gibi sorularınıza cevap verecek bir videoyu çekiyoruz. Daha önce hatırlarsanız MetaMask gibi, Sollet gibi, ondan sonra Binance Smart cüzdanı gibi birkaç tane cüzdanın videosunu çekmiştik hatırlarsanız. Bunları da şurada paylaştığımız ücretsiz whitelistlere katılımda bu cüzdan numaralarını kullanmıştık. Bu ücretsiz whitelistler biliyorsunuz bir form dolduruyorsunuz. O doldurduğunuz form neticesinde çekiliş yapıyorlar. Size token çıkarsa ücretsiz olarak o token'ı temin ediyorlar. Yine airdrop ve ön satış videolarımız var. Buradaki airdrop ve ön satış videolarımızda ise ön satışlara katılıyorsunuz. Piyasa fiyatının çok altında ne yapıyor? Ön satışlardan tokenlar alabiliyorsunuz. Yeni projelerin her zaman risk içerdiğini, kripto paraların yüksek risk içerdiğini, kendi güvenliğinizi kendiniz sağlamanız gerektiğini, kazanırken de kaybederken de yalnız olduğunuzu unutmamanız lazım sevgili dostlar. O yüzden bu videoda anlatılan hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen ve lütfen kendinize, kendi yatırım kararınızı kendiniz verin. Biz sadece projeleri tanıtıyoruz. Tüm sorumluluk size aittir. Evet, WAX cüzdan aslında bir WAX token. Şöyle açtığımızda NFT, Gaming, Metaverse gibi DeFi protokol, Play to Earn gibi projelerin neyin altyapısı, alt çekirdeği olduğunu görebiliyoruz. Burada WAX'ın WAX Cloud Wallet diye bir cüzdanı var. Ayrıca alım satım yapabileceğimiz bir adet de özel platform var. Şöyle Wax.io diye açalım. Şöyle baktığımızda ayrıca bir platformu var.
Evet, şöyle WAX'ın sitesinden Get Started'a tıkladığımızda WAX Cloud Wallet, How to Buy, Trade and Sell NFT, Create NFT gibi böyle detaylı bir proje. Böyle hem NFT'lere hem oyun Metaverse projelerine detaylarını burada web sitesinden inceleyebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. İşte WAX ekosisteminin nasıl kullanılacağını, WAX ekosisteminin detaylı olarak ne olduğunu onları detaylı anlatacağım. Bu videoda WAX cüzdanı nasıl kuracağız? WAX cüzdanı kurduktan sonra alımları nasıl yapacağız? Burada birkaç tane seçenek var. Bunlardan herhangi biriyle üye olabiliyorsunuz. Ben Give me Google hesabıyla diyeceğim. Benim Google hesabım kendime ait bir domainim var. İşte muratdeğirmenci.com diye. O domain üzerinden bağlanacağım için burada kendi domainimin güvenliğini kendim sağladığım için bunu böyle bağlanıyorum. Ama siz burada Gmail üzerinden bağlandığınızda Gmail ileri gelen bir zaman açık olursa onunla ilgili bir risk var. Onu da göz ardı edin. Yani buradaki sosyal medya ağ hesaplarından bağlanabilirsiniz ama dediğim gibi bu bir köprü olacağı için dikkatli olmak lazım. Gerçi birazdan cüzdan açtıktan sonra bunu nasıl gelişmiş bir halde yapabiliriz onu da göstereceğim. Sosyal medya hesaplarından da bağlanabilirsiniz. Normal kullanıcı adı şifreyle de bağlanabilirsiniz. Ben sosyal medya hesaplarım üzerinden bağlanacağım için Google'a tıklıyorum. Bana oturum aç diyor. Murat Değirmenci üzerinden ben kendim oturumumu açıyorum. Sizin artık hangisi ise buradan sözleşmeleri kabul ediyorum. Şu an cüzdanımız varsa cüzdanımıza bağlanıyor. Cüzdanımız yoksa yeni cüzdanımız oluşturuyor. Evet, şu an cüzdanımız oluştu. Cüzdanımız oluştu. Burada send ve receiver alanları var zaten biliyorsunuz. Gönderme ve kabul alanları var. Burada receiver alanına tıkladığımızda bize bir cüzdan numarası veriyor. Bu cüzdan numarası da şuradaki adresi tıklarsak buradaki adrese ne yapıyor? Buradaki kare kodla gönderim yapıyor WAX'ı. Receive'i de o şekilde. Send dediğimizde de yine bize ne kadarlık WAX göndereceksek onunla ilgili ne yapıyor? Bilgi veriyor. Receive'da da bizim hareketlerimizi veya işte kullandığımız işlemciyi falan görebiliriz. Buy WAX'ta da belli platformlardan WAX'ı nasıl alırız onları gösteriyor. Ben size şu an Gate.io borsasından göstereceğim. Gate.io borsasına üye değilseniz videonun altında bir link bırakıyorum. Orada Gate.io borsasına nasıl üye olurum, hesap nasıl açarım, Gate.io borsasına nasıl para gönderirim ile ilgili videomuz var.
Ele.
Ayrıca %40 komisyon indirimli linkimiz de mevcut. Yani alım satımlarda Gate.io borsasından size %40 indirim sağlayacak linkimiz de burada mevcut. Bu linkten alışveriş yaparsanız, ya bu linke tıklayıp Gate.io borsasına üye olursanız %40 komisyon indirimini ne yapar? Kazanırsınız.
Gate.io borsasına üye olduğunuzda bu linkte üye olup şu videoyu seyrettikten sonra Gate.io borsasına giriş yapıyoruz. Orada KYC doğrulaması yaptıktan sonra artık gelelim WAX nasıl alacağımıza. Şuradan Spot Trading diyoruz. Spot Trading dedikten sonra buradan token'ı aratıyoruz zaten. WAX dediğimizde token çıkıyor. WAX USD parametresinden WAX alacağız. Ne kadar bir WAX? 0.87 centmiş bir WAX. Ben burada örnek veriyorum. 6 dolarım var. Yarısıyla WAX alayım mesela. 3.345 dolarlık WAX alıyorum. Pardon. Evet. 0.87 dolarmış. Burada şöyle yaptığımda 0.87 centten 3.345 dolarlık para aldığımda 3.825 WAX alabiliyormuşum burada. Bu kadarlık WAX alabiliyormuşum. Şunun fiyatını sizi bekletmemek için hemen düzelteyim. Şu anki fiyatı ne bunun? Şu fiyat 876 876 875'e mi düştü? 875 70 oldu. Evet, bu kadarlık WAX'ı ne yapacağım? Ben şu an alım yapacağım. Emre onayla diyorum. Fon şifresi Gate.io borsasında zaten burada, evet. Gate.io borsasında o izlediğiniz şeylerde zaten görebilirsiniz. O videoda, izleyeceğiniz videoda görebilirsiniz. Şimdi buradan cüzdana Funds Over'a geliyoruz. WAX'ımızı çekeceğiz artık. WAX'ımızı çekmek için ne yapacağız? Geleceğiz şuradan şöyle bir kripto paraya tıklayalım. Şuna tıklıyoruz. Şuradaki spot hesabına tıklıyoruz. Burada WAX token aratıyoruz. Evet, bu kadar WAX token'ımız var. Bu ne yapacağız? Bunu çekeceğiz. Çektikten sonra WAX ağını kullanacağız. WAX ağını kullanacağız. WAX ağında komisyon 5 WAX'mış. Ben 3 tane WAX aldım ama örnek veriyorum. Siz 5 tane WAX alabilirsiniz. Yani 5 tane WAX komisyon ücretiymiş. Örnek veriyorum. Sen 10 tane WAX aldın. 5'i komisyona gidiyor. Ona göre ayarlayabilirsin. Ben şimdi sadece örnek olsun diye WAX aldığım için burada göstermek istiyorum. Şimdi şuradaki cüzdan numaranızı şöyle send receive diyeceksiniz. Şuradaki cüzdan numaranızı okutabilirsiniz Gate.io borsasındaki kare koda.
Şuraya yapıştıracaksınız. Şu alana. Şuradaki WAX adresini buradaki WAX adresine yapıştıracağız. Ne kadarlık WAX göndereceksek minimum 5.1, maksimum da bu kadar WAX gönderebiliyormuşuz. Buraya da WAX tutarımızı yazacağız. Fon şifremizi yazacağız. Şuradan SMS ve e-posta kodu gönder diyeceğiz. Bunu sonra ne yapacağız? Talep edeceğiz. Gönderim işlemi böyle. Ortalama komisyon hesaplarını, yani ortalama komisyonu hesaplayarak gönderim yapabilirsiniz. Yani almışken örnek veriyorum size kaç tane WAX lazım? 15 tane WAX lazım. 5 tane fazla almanız lazım ki yani komisyon komisyon farkınız değişir. Burada komisyon transfer ücretleri için şöyle söylemem gerekiyor. Burada bunlar saatlik değişiyor. Yani o anki ağ yoğunluğuna göre değişiyor sevgili dostlar. Ağ yoğunluğuna göre değiştiği için oradaki komisyon oranları sürekli farklı modlara girebiliyor. Farklı modlara girebildiği için oradaki ağ fiyatlarında değişme oluyor. Onu takip edin. Hani ağ yoğunken daha fazla ücret çıkabiliyor. Buradaki adresi topluyor, kopyalıyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz. Şuraya ne yapıyoruz? WAX adresi olarak yazıyoruz. Buraya herhangi bir açıklama yapmamıza gerek yok. Ne kadarlık WAX gönderecekse işte 100 tane gönderecekse 100 tane. Fon şifresini yazıyoruz. Gate.io borsasına üye olurken fon şifremizi zaten yazmıştık hatırlarsanız. Buraya SMS gönder ve e-posta gönder dediğimizde şöyle <coughs> SMS gönder ve fon şifresi gönder dediğimizde de ne yapıyoruz? Gönder dediğimizde de WAX'ımız bizim elimize geliyor. Buraya hem SMS hem e-posta gelecekse isteğe gönder dediğimizde de ne yapacağız? WAX'ı göndermiş olacağız. WAX'ın şu anki fiyatı 87.62 dolar. Bir yıllık fiyatına baktığımızda 98 sent civarında bir fiyatı var. Yani henüz dediğimiz gibi böyle çok fiyatlanmamış bir token. Yani bu işin hani bu startup borsaları, cüzdanları, işte staking olaylarına falan baktığımızda henüz böyle çok ciddi bir şekilde fiyatlanmamış bir token gözüküyor burada. Onun için dediğim gibi yani ilerleyen zamanlarda fiyatlanma yapar mı yapmaz mı onları hep beraber takip edeceğiz. Burada da takip etmeye devam edeceğiz WAX'ı. Ayrıca WAX'ı GT borsası haricinde farklı alabileceğiniz yerler var. Ama 3 aşağı 5 yukarı baktım ben, komisyonlar hep aynı geliyor. Şuradan Buy WAX dediğinizde mesela işte burada zaten yazmış yani MoonPay'den, Binance'den, KuCoin'den, Upbit'ten, Holograph'den, Huobi Global'den falan alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Gate.io borsasını almanız size hiç olmazsa alım satımlarda bir komisyon indirimi alıyor. Hani şöyle baktığımızda 5 WAX ne yapıyor?
Ortalama 4 dolar komisyon ödüyorsunuz. Burada hani kaç tane WAX alırsanız sanırım ücret hep aynı oluyor. Yani 500 tane WAX alırsanız ücret aynı oluyor. Ama dediğim gibi burada saat önemli. Burada saatlik değişiyor çünkü bu ağdaki trafik yoğunluğuna göre, ağdaki talep yoğunluğuna göre burada değişiyor. O yüzden hani böyle aldıktan sonra böyle birkaç saat sonra bir daha bakın, birkaç saat sonra bir daha bakın. Hani fiyatta değişme olabilir orada. O yüzden onu kaçırmayın. Evet. Şu şeyi Wax Cloud'da da şeyi göstereyim. Onu göstermeyi unuttum şimdi size. Şurada ayarlara geliyoruz. Şurada Account Settings var. Account Settings'te ikili doğrulamayı enable yaptığınızda burada mail adresinize bir şifre geliyor. Bu mail adresine gelen şifreyi şöyle bir açalım. Evet. Buradan ne yapıyorsunuz? QR kodunu okutup da buradan güvenlik yapabiliyoruz. Ben şu an iptal ettim onu. Buradan ikili doğrulama işini de yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Buradan ikili doğrulamayı açarsanız şeyiniz daha güvenli olur. Cüzdanınız daha güvenli olur. İkinci bir Google Authentication üzerinden, yani Google, hatırlarsanız şurada size daha önce bir uygulamadan bahsetmiştim. Şöyle yazayım. Uygulama da şu. Şu uygulama üzerinden ne yapıyorsunuz? Güvenliği bir kere daha arttırmış oluyorsunuz sevgili dostlar. Evet, kısaca böyle. İlerleyen zamanlarda WAX üzerindeki NFT'ler, WAX sitesi nasıl kullanılır ve benzerleri nasıl ne yapılır, işte kullanılır, takip edilir, onların hepsiyle ilgili detaylı video çekeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar.